Dursun.
Hı.
Azil ne etti nikah günü işini?
Onlar bu gece evleniyorlar.
Bu gece mi?
Ha. Nikah dairesi kıyak yaptı onları.
La ne diyorsun? E nasıl olacak o iş?
Eyvallah.
Eyvallah.
E şeyden işte, belediye başkanının ona vermiş olduğu yetkiye dayanarak orada bulunan nikah memurunun önünde imza atma suretiyle olacak. Kesik ne manasız bir soru sordun ya.
Ula bu ne uzun cümleydi böyle.
Vallahi ben de ederken yoruldum zaten.
Peki Dursun, seni bu cümleyi bitirmeye iden motivasyon neydi? E?
La Kesik bir git Allah'ını seversen ya.
Hey!
Hop! Geldi ortağım.
Hadi hadi içeri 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 içeri. Yengeniz üşümesin.
Geç.
Ya geç la.
Çok soğuk ya.
Kesin.
Oo.
Burası niye bu kadar soğuk ya?
Yakacağım şimdi. Geç. Geç, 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 geç. Oh. Şş. Ha bu evleniyor he. <laughs> Hem de bu gece.
Ee? Ee? E yenge nasıl hazırlanacak ortak?
Vallahi kendi istedi ortağım illa bu gece olsun bu gece olsun diye.
Sanki sen istemedin. Öyle bir söylüyor ki ya.
Evet. Aslında ben de istedim. Özür dilerim. Elime eşek arıları soksaydı da söylemeseydim böyle bir şey.
Hmm.
Oğlum biz ne yapacağız yani? Bizim bir hazırlık yapmamıza gerek yok mu?
Bağır. Gel kesik. Kesik.
Evet.
Kesik.
Ne?
Bana bak.
Ne?
Çok mutlu Azil değil mi?
Vallahi yenge çok mutlu ya. Yani ben hiç böyle görmemiştim Azil'i, Allah bozmasın.
Bozmaz Allah. Niye bozsun canım? Yani ne olacak da bozulacak değil mi yani? Niye bir şey olsun, ne olsun?
Yenge durup dururken niye kötü bir şey olsun ki? Niye öyle bir şey dedin?
Yani hani olmaz canım zaten hani bir şey. Ne olacak ki yani? Ne olabilir ki hani?
Tövbe tövbe, Allah korusun.
Yani çok büyük bir şey olması lazım değil mi? Hani o da niye olsun? Yani neden olsun?
Yenge niye durup dururken onu çok kızdıracak bir şey olsun ya?
Ne çok kızdırır ki onu?
Yani yalanı sevmez mesela. İşte arkasından iş çevrilmesini sevmez.
Ben bunu Azil'e nasıl derim? Annen hastalıktan ölmemiş. İntihar etmiş.
Buna da baban sebep olmuş. Nasıl derim?
Ben de söylemedim. Hem de otuz sene.
Anne?
Bu sebepten bu soruyu soracak son kişi benime. Bu mektubun yükü beni ezdi, yıktı, yaktı. Ama Osman'ın söyleyemediği bu yükü şu küçücük omuzlarına hangi kötü kişi yükledi? He?
Yakar yıkar her şeyi. Yani en çok o tip şeylere hassastır. Yani böyle bir şey olmayacağına da göre bir şey yok yenge.